Gurmik AI ile podcast serisi başlıyor. Bu ikinci sezonda gıda güvenliği kültürü konusunu irdeliyoruz. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Selamlar herkese. Gurmik AI ile Gıda Podcast serisinin Gıda Güvenliği Kültürü sezonunda eğitim ve öğretim bölümüne hoş geldiniz. Bugün gıda güvenliği kültüründe eğitimin ve öğretimin yerini tartışacağız.
Konu gerçekten çok önemli çünkü gıda güvenliğinde ne zaman bir sorun olsa akla gelen ilk, hatta bazen tek çözüm hadi bir eğitim daha verelim oluyor.
Kesinlikle. Ve bugün masaya yatıracağımız soru da tam olarak bu. Çalışanların davranışlarını kalıcı olarak değiştirmek için eğitim ve öğretim faaliyetleri tek başına yeterli bir güç müdür? Yani gıda güvenliğinde davranış değişikliğini sağlayan asıl motor, doğru tasarlanmış, ikna edici ve risk odaklı eğitim programları mıdır?
Yoksa bu programlar sadece beklentilerin, ölçümlerin ve sonuçların net olduğu daha büyük bir yönetim sisteminin bir parçası olduğunda mı bir anlam ifade eder? Bu ayrım çok kritik.
Ben davranış değişikliğinin temel itici gücünün metodolojik olarak doğru kurgulanmış ve özellikle neden sorusuna odaklanan eğitim faaliyetleri olduğunu savunuyorum.
Ben ise eğitimin gerekli, hatta zorunlu ama tek başına kesinlikle yetersiz bir başlangıç noktası olduğunu düşünüyorum. Kalıcı davranış değişikliği ancak ve ancak bütünsel bir yönetim sistemiyle mümkün olabilir.
O zaman şöyle başlayalım, çünkü bence sorunun büyük bir kısmı burada gizli. Çoğu işletme eğitim ve öğretim kavramlarını birbirine karıştırıyor. Eğitim, genellikle bir sınıf ortamında veya bir ekran başında çalışanlara gıda güvenliğinin neden hayati olduğunu anlatmaktır. Yani tehlikeler, mikroorganizmalar, alerjenler, bunların insan sağlığı üzerindeki potansiyel yıkıcı etkileri. Kısacası çalışanın tutumunu ve bilgi seviyesini hedef alır.
Anladım, yani işin teorik ve motivasyonel kısmı.
Tam olarak. Öğretimse tamamen pratiktir. İşin başında birebir nasıl yapılacağını göstermektir. Bir ızgaranın sıcaklığı nasıl ölçülür, çapraz bulaşmayı önlemek için kesme tahtaları nasıl kullanılır, eller ne kadar süreyle ve hangi teknikle yıkanır. Bu, beceri kazandırmaya odaklıdır. Şimdi genellikle eğitimin etkisiz olduğu düşünülüyor çünkü ya bu iki unsurdan biri eksik kalıyor ya da en kötüsü eğitimin kendisi baştan savma ve yanlış tasarlanmış oluyor. Ama doğru kurgulandığında, yani gerçek risklere odaklandığında ve insanları gerçekten ikna edecek yöntemler kullandığında, eğitim tek başına tutumları ve dolayısıyla davranışları kökten değiştirebilir.
İkna kelimesi burada kilit sanırım.
Kesinlikle. Bunun en güçlü kanıtını istatistikler bir hikayeler arasındaki farkta görebiliriz. Mesela size ABD'de gıda alerjilerinin her yıl yaklaşık 30 bin acil servis ziyareti ve 150-200 ölüme yol açtığını söylesem, bu bir veridir. Akılda kalır mı?
Belki bir günlüğüne. Ama size bir hikaye anlatayım. 21 yaşındaki Sara, kolejden yeni mezun olmuş, hayatının baharında bir genç kadın. Bir restoranda yediği, içinde fıstık olduğu söylenmeyen bir kurabiye yüzünden anafilaktik şoka girip hayatını kaybediyor. Sonra annesinin kızının odasını toplarken yaşadığı acıyı, onun hayallerinin nasıl yarım kaldığını anlattığı bir video izlediğinizi düşünün. İşte bu hikaye, o kuru istatistiklerin asla başaramayacağı derinlikte bir risk algısı ve sorumluluk hissi yaratır. O hikayeyi dinleyen bir gıda çalışanı için artık alerjen kontrolü bir prosedür maddesi değil, kişisel bir görevdir. İşte güçlü eğitim budur.
Anlattığınız hikaye gerçekten çok trajik ve insanın içine işliyor. Bu tür kişisel tanıklıkların anlık etkisini ve bir farkındalık yarattığını asla inkar etmiyorum. Ancak benim temel tezim tam da bu noktada başlıyor. Bildiklerimiz, hatta hissettiklerimiz her zaman yaptıklarımıza dönüşmez. Eğer dönüşseydi hepimiz sabahları daha erken kalkar, daha az şeker yer ve trafikte asla hız sınırını aşmazdık. Çünkü bunların hepsiyle ilgili riskleri biliyoruz. Gıda güvenliği uzmanları arasında yapılan bir ankette ABD'deki en büyük 10 gıda güvenliği sorunu sorulmuş ve listenin tepesinde ne var biliyor musunuz? Yetersiz çalışan eğitimi.
Bu da benim tezimi destekliyor aslında. Demek ki eğitime daha çok önem verilmeli.
İşte ben tam tersini düşünüyorum. Bu sorunun kendisine değil, belirtisine odaklanmaktır. Bir çalışan ne yapması gerektiğini bildiği halde yapmıyorsa sorun eğitim eksikliği değildir. Sorun motivasyonsuzluktur, yöneticinin yarattığı zaman baskısıdır, doğru ekipmanın olmamasıdır veya en genel anlamıyla sistemin kendisidir. Bir soruna çözüm olarak hemen eğitim verelim refleksine kapılmadan önce kök nedenini analiz etmek zorundayız. Sorun gerçekten bir beceri eksikliği mi? Yani çalışan termometreyi nasıl kullanacağını bilmiyor mu? O zaman çözüm eğitimdir. Doğru. Ama sorun motivasyon eksikliği veya sistem engeli ise, yani çalışan termometreyi kullanmayı biliyor ama zamanım yok veya yönetici umursamıyor diye düşünüyorsa, ona saatlerce eğitim vermek sadece para ve zaman israfıdır. Eğitim, bizim davranış temelli sürekli iyileştirme dediğimiz bir modelin sadece ilk adımıdır. Bu modelde beklentileri netleştirir, sonra davranışları ölçer, anında geri bildirim verir ve son olarak da performansa göre sonuçları uygularsınız. Eğitim olmadan başlayamazsınız ama diğer adımlar olmadan da asla bitiremezsiniz.
Eğitim bir başlangıç noktasıdır, bitiş çizgisi değil ifadesine katılıyorum. Ancak bu en kritik, en temel başlangıç noktasıdır. Sağlam bir temel olmadan üzerine herhangi bir sistem inşa edemezsiniz ki. Ve bence asıl sorun mevcut eğitimlerin çoğunun bu temeli atabilecek kalitede olmaması. Yani sorun eğitimin bir konsept olarak yetersizliği değil, uygulamadaki kalitesizliği. Örneğin ABD Hastalık Kontrol Merkezlerinin, yani CDC'nin bilimsel olarak kanıtladığı gıda kaynaklı hastalıkların ezici çoğunluğuna neden olan 5 ana risk faktörü var. Gıdanın güvensiz kaynaklardan temini, yetersiz pişirme, yanlış sıcaklıkta bekletme, kontamine ekipman kullanımı ve zayıf kişisel hijyen.
Evet, gıda güvenliğinin büyük beşlisi olarak bilinir.
Aynen öyle. Mantıken tüm eğitim programlarının bu 5 maddeye aslan payına ayırması gerekir, değil mi? Ama yapılan bir inceleme, piyasadaki birçok ticari eğitim müfredatının içeriği ile bu bilimsel olarak kanıtlanmış risk faktörleri arasında çok zayıf bir korelasyon olduğunu ortaya koyuyor. Düşünebiliyor musunuz? Bazı eğitimler gıda kaynaklı hastalıklarda neredeyse hiç rol oynamayan konulara, örneğin tesisin dışındaki çöp kutularının düzenine, kişisel hijyenden daha fazla zaman ayırıyor. Bu inanılır gibi değil. Şirketler para harcıyor, çalışanlar zaman harcıyor ama en büyük riskleri değil, en önemsiz detayları öğreniyorlar. Dolayısıyla sorun eğitimin kendisinde değil, kalitesiz ve hedeften uzak eğitimdedir. Doğru tasarlanmış, risk odaklı bir eğitim o sağlam temeli atar.
Peki ama bu durum asıl sorunun eğitimde değil de denetimde ve regülasyonda olduğunu göstermez mi? Yani piyasanın bu kadar kalitesiz eğitimleri satmasına ve şirketlerin de sırf eğitim verdik demek için bunları almasına izin veren sistemin kendisi asıl sorun değil mi? Ben yine sistemik bir probleme geliyorum. Diyelim ki sizin dediğiniz gibi piyasadaki en harika, tamamen CDC risk faktörlerine odaklanmış, Sarah Weaver'ın hikayesi gibi duygusal unsurlarla zenginleştirilmiş o mükemmel eğitimi bulduk ve çalışanımıza verdik. Çalışan her şeyi anladı, içselleştirdi, harika.
Evet, işte o zaman davranış değişimi başlar.
Kağıt üzerinde başlar ama o çalışan eğitimden çıkıp mutfağa girdiği anda neyle karşılaşıyor? Şöyle bir sahne hayal edelim. Çalışanımız çiğ tavuk doğradığı kesme tahtasını alıp yıkamaya götürecek çünkü eğitimde çapraz kontaminasyonun ne kadar tehlikeli olduğunu öğrendi. Ama tam o sırada şefi bağırıyor. Ne yapıyorsun? O salatayı hemen çıkarman lazım, müşteri bekliyor. Vakit yok, sil o tahtayı, devam et. Üstelik mutfakta zaten topu topu iki tane kesme tahtası var. Şimdi o çalışan ne yapar? Sizin harika eğitiminiz mi kazanır yoksa işini kaybetme korkusu ve şefin baskısı mı? %99 ihtimalle ikincisi kazanır. Eğitim bir çalışana ne ve nasıl yapacağını öğretebilir fakat o çalışanın bunu her gün, her vardiyada, baskı altında bile yapmasını sağlayan şey eğitimin kendisi değil, içinde bulunduğu sistemdir. Mevcut araçlar, yönetim beklentileri, iş akışının acımasız gerçekleri. Asıl belirleyici olan eğitimin içinde yüzdüğü bu okyanustur.
<laughs> Verdiğiniz örnek çok çarpıcı ama bence bu eğitimin gücünü azaltmıyor. Aksine doğru eğitimin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü benim savunduğum türden bir eğitim sadece çalışanı değil, o şefi de hedef almalı. Davranışı kalıcı olarak değiştirmenin yolu sadece kurallar koymak değil, zihniyeti yani risk algısını değiştirmektir. Sistemsel kontroller, denetimler, ödül ceza mekanizmaları bir yere kadar işe yarar. İnsanlar denetlendiğini bildiğinde doğru olanı yapar. Ama bir şeyi gerçekten içselleştirdiğinde o davranış otomatikleşir. Kimse bakmıyorken bile doğru olanı yapar. İşte bu içselleştirme ikna ile olur. Sizin bahsettiğiniz o şef, çapraz kontaminasyonun sadece bir kural ihlali olduğunu düşünüyorsa, baskı anında kuralı esnetir. Ama o şef, o tavuk tahtasında doğranan salatanın Sarah Weaver gibi birinin ölümüne sebep olabileceğini gerçekten anlamışsa, empati kurmuşsa, o zaman müşteri bekliyor demez.
Bir saniye, sağlık her şeyden önemli der. Çalışanın neden sorusuna verdiği cevap, çünkü başıma iş almak istemiyorum değil, çünkü birine zarar vermek istemiyorum olduğunda gerçek ve kalıcı davranış değişikliği başlar. Bu, dışsal teşviklerden çok daha temel bir motivasyondur.
O içsel motivasyonun gücünü ve önemini anlıyorum. Keşke tüm çalışanlar ve yöneticiler bu seviyede bir aydınlanma yaşasa. Ama iş hayatının gerçekleri maalesef çok daha farklı. O anlattığınız duygusal etkinin bir son kullanma tarihi var. O trajik hikayeden etkilenen şefimiz belki bir hafta, belki bir ay daha dikkatli olur. Ama sonra ne olur? Üst yönetimden gelen maliyetleri düşürün, verimliliği arttırın baskısı, personel eksikliği, bitmek bilmeyen siparişler, bu baskı çarkı dönmeye devam ettikçe o duygusal etki yavaş yavaş aşınır ve sistemin eski alışkanlıkları tekrar devreye girer. Çünkü sistem her gün, her dakika çalışana ve şefe sinyaller gönderir. Hızlı çalışmak temizlikten daha çok mu takdir ediliyor? O zaman hız kazanır. Eldiven değiştirmek yerine aynı eldivenle devam etmek zaman kazandırıyor ve kimse buna bir şey demiyor mu? O zaman bu davranış pekişir. Kalıcı değişim, davranışların anlık sonuçlarına bağlıdır. Doğru davranışların yöneticiler tarafından fark edilmesi, anında ve somut olarak takdir edilmesi, bu bir aferin bile olabilir. Yanlış davranışların ise yine anında, yapıcı ama net bir şekilde düzeltilmesi gerekir. Ayda bir dinlenen duygusal bir hikayenin etkisi değil, sistemin her gün, her an yarattığı bu binlerce küçük geri bildirim ve sonuç, davranışı asıl şekillendiren şeydir. Davranışı kalıba sokan şey tek seferlik ilhamlar değil, sürekli tekrar eden sonuçlardır.
Ama modern eğitim yaklaşımları tam da bu sürdürülebilirlik ve pekiştirme sorununa çözümler sunuyor zaten. Artık eğitim dediğimiz şey bir odaya 40 kişiyi doldurup saatlerce PowerPoint sunumu izletmek değil. Günümüzün çok dilli ve çok kültürlü iş gücünde eski usul, sıkıcı ve tek dilli eğitimlerin işe yaramadığı aşikar. Çözüm, eğitimi tamamen yeniden tasarlamaktır. Mesela çalışanların ana dilinde eğitim vermek en temel başlangıç noktası. Kompleks, uzun talimatlar yerine uluslararası gıda güvenliği ikonları gibi evrensel simgeler kullanmak, dil bariyerini ortadan kaldırır ve öğrenmeyi inanılmaz hızlandırır. Bir el yıkama simgesi hangi dili konuşursa konuşsun herkese aynı mesajı anında verir. Bu, sizin bahsettiğiniz o küçük günlük hatırlatıcıların bir parçası haline gelir. Hani yazar Ralph Waldo Emerson'ın güzel bir sözü var. Zor şeyleri kolaylaştırabilen insan eğitimcidir. Bizim görevimiz de bu. Gıda güvenliliğinin karmaşık bilimsel gerçeklerini herkesin anlayabileceği, hatırlayabileceği ve uygulayabileceği basit, görsel ve akılda kalıcı formatlara dönüştürmek. Bu sadece bilgi aktarmak değil, bilginin davranışa dönüşmesini sağlayan ve onu sürekli kılan güçlü bir araçtır.
Bahsettiğin bu basitleştirme ve görselleştirme yöntemlerinin faydalı olduğunu kimse inkar edemez.
Bilgi aktarımını kesinlikle daha verimli hale getiriyorlar. Ancak bunlar davranış değişikliğini garanti etmiyor. Sadece öğrenme sürecinin ilk adımını, yani bilgi alma kısmını kolaylaştırıyorlar. Çok sevdiğim antik bir Çin atasözü var, durumu mükemmel özetliyor. Duyarım ve unuturum, görürüm ve hatırlarım, yaparım ve anlarım. İşte sizin bahsettiğiniz ikonlar, videolar, modern eğitim araçları görürüm ve hatırlarım aşamasına hizmet ediyor. Bu harika. Ama asıl sihrin gerçekleştiği yer son aşama. Yaparım ve anlarım. O yapma ve anlama aşaması sadece bir simge görmekle veya bir videoyu izlemekle gerçekleşmez. Bu ancak sürekli pratik, anında geri bildirim ve işbaşı denetimini içeren bir sistemle mümkün olur. O el yıkama simgesini duvara asmakla iş bitmiyor. Asıl iş, müdürün en yoğun anda bile çalışanın lavaboyu pas geçtiğini gördüğünde onu kenara çekip "Dur, önce ellerini yıka" demesinde ve bunu bir standart, bir kültür haline getirmesinde. Simge beklentiyi iletir, sistem ise o beklentinin hayata geçmesini sağlar ve alışkanlığa dönüştürür. Biri olmadan diğeri eksik kalır ama sistem olmadan o simge duvarda sadece bir süs olarak kalır.
Sonuç olarak benim pozisyonum net, gıda güvenliğinde anlamlı ve kalıcı davranış değişikliği ancak ve ancak risklere odaklanan, neden sorusunu güçlü hikayeler ve ikna edici yöntemlerle cevaplayan ve en temelde çalışanların tutumlarını hedef alan sağlam bir eğitim temeli üzerine inşa edilebilir. Gün sonunda benim için her şey gelip sağlam bir temele dayanıyor. Çalışan yaptığı işin neden önemli olduğunu yürekten anlamadıysa en mükemmel sistem bile bir noktada çatlak verir. Çünkü insanlar denetlenmedikleri anlarda sistemin etrafından dolanmanın bir yolunu bulur. Diğer tüm sistemsel unsurlar, denetimler, ödüller veya cezalar bu sağlam bilişsel ve duygusal temel olmadan etkisiz kalmaya, geçici çözümler olmaya mahkumdur.
Ben de o temelin önemini yadsımıyorum. Eğitim ve öğretim şüphesiz vazgeçilmezdir ve sürecin önemli bir parçasıdır. Ancak asıl başarı bu araçları net beklentiler, sürekli ve tutarlı iletişim, davranışların gözlemlenip ölçülmesi ve performansa dayalı somut sonuçlar gibi unsurları içeren bütünsel bir yönetim sistemine entegre etmekten geçer. Ben sadece o temelin üzerine bir bina inşa etmezsek ilk fırtınada o temelin çamura gömüleceğini söylüyorum. Eğitim şart ama onu yaşatacak olan sistemdir. Eğitim bir başlangıç noktasıdır. Asla tek başına varış noktası değildir. Davranışı şekillendiren, kalıcı kılan ve sürdüren şey sistemin kendisidir.
Bu konunun da gösterdiği gibi bir organizasyonun gıda güvenliği performansını iyileştirmek, gıda bilimleriyle davranış bilimlerini bir araya getirmeyi gerektiren oldukça karmaşık bir süreçtir. Tartıştığımız bu farklı bakış açıları, konunun tek bir doğru cevabı olmadığını ve eğitim mi, sistem mi gibi basit bir ikilemden çok daha fazlası olduğunu açıkça ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Belki de doğru soru hangisi değil, nasıl entegre edilir sorusudur. Bu farklı perspektifler konunun daha da derinlemesine incelenmesi gerektiğini gösteriyor.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin diğer bölümlerine Spotify ve YouTube'dan Gurmik kelimesini aratarak dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın.